Hiç kutlar mı iman etmiş bir Müslüman yılbaşı Kutlar ise olmaz mı hiç müşriklerinin başı hiç Yılbaşı iman Noel babasıyla, çam ağacıyla putperestleştirilmiş bir Hristiyan, Hristiyan bayramıdır. Birer birer dökülürken ümmetin... Rabbimiz Maide Suresi 51. Ayet-i Kerime'de buyuruyor ki, ey iman edenler Yahudi ve Hristiyanları dost edinmeyin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde buyurdular ki Öyle bir zaman gelecek ki siz Yahudi ve Hristiyanların yolunu karış karış takip edeceksiniz. Öyle ki onlar kertenkele deliğine girseler siz de gireceksiniz. Hiç müşriklerinin başı. Hiç kutlar mı iman etmiş bir Müslüman yılbaşı. Kutlar ise olmaz mı hiç müşriklerinin başı. Birer birer Yeni yıl kutlaması adı altında yapılan sapıklık ve taşkınlıklara katılmıyoruz. Noel bir, bir Hristiyan yılbaşı? adetidir. İslam'la ve Müslümanlarla uzaktan yakından bir alakası bir yoktur. Bizler Hristiyan değiliz. Hristiyanlara da benzemek istemiyoruz. Biz Müslümanız ve Noel kutlamıyoruz. Hiç kutlar mı iman etmiş bir Müslüman yılbaşı? Kutlar ise olmaz mı hiç müşriklerin en başı? Hiç kutlar mı iman etmiş bir Müslüman yılbaşı? Kutlar ise olmaz mı hiç müşriklerinin başı? Birer birer dökülürken ümmetin şu gözyaşı. Hiç kutlar mı iman etmiş bir Müslüman yılbaşı? Birer birer dökülürken ümmetin şu gözyaşı. Hiç kutlarımı iman etmiş bir Müslüman yılbaşı